Koş Puppy, koş koş koş. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hav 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 hav. Hav. Puppy, hadi. Dur burada Puppy. Şimdi seni bekle. Çok heyecanlısın biliyorum Puppy'cim ama şimdi birazcık yerleşmemiz lazım. Ondan sonra evimizin bahçesindeyiz ama evden hala senin eşyalarını getirmedik. O yüzden Puppy'cim birazcık bekleyeceksin. Chelsea da burada zaten. Seni kimse alamaz bizden, tamam mı? Evimizin bahçesindeyiz zaten Puppy'cim, tamam mı anneciğim? Benim tatlı köpeğim. Şimdi çantamı bırakıyorum. Birazcık bu fanusu suyla dolduralım Puppy'cim, tamam mı? Hav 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 hav. Tamam anneciğim, ben şimdi gidip su alacağım. Suyumuz da inşallah yeter. Yoksa bahçe hortumunu kullanabiliriz ama. Chelsea, sen de bana yardım et anneciğim, tamam mı? Tamam anneciğim, ne yapmamız gerekiyor? Gel şimdi gidip eşyalarımızı alalım. Evet Puppy, bak sen bunda yüzecek misin? Puppy, bunun üstüne koyacağız seni ve sen bunda yüzeceksin, tamam mı? Hav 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 hav. Annem şimdi gelecek Puppy. Evet, suyu getirdim. Şimdi dökelim bakalım. Hop. Aa, acaba bu su az mı oldu? Galiba yetmedi Chelsea. Ne dersin anneciğim? Evet anneciğim ya, bu su çok az oldu. Gidip bahçe hortumuyla birazcık dolduralım o zaman. Tamam anneciğim, sen burada Puppy ile kal. Ben bahçe hortumunu açıp geliyorum musluğu. Açabilirsiniz bahçıvan. Oh. Hav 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 hav. Sakin ol Puppy. Şimdi biraz daha koyalım, sonra kapatacağız. Biraz daha dolsun. Aa, su niye böyle akıyor acaba? Birazcık sanki bulanık oldu suyumuz. Tamam, yeter, kapatalım. Evet, şimdi bu hortumu bırakalım. Evet, geldim. Hazır mısın Puppy'ciğim? Önce süngerini koyalım ki yüzme bilmediğin için boğulma. Evet, süngerini koydum. Gel bakalım Puppy'ciğim. Canım köpeğim. Hoppa. <laughs> Anne çok güzel oldu. Bunu ilk defa deniyoruz ama bence çok hoş oldu. Evet, bence de çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım? Birazcık da şu şampuandan mı sıksak? Suyumuzun berrak olması için birazcık gerekiyor bence. Oh! Sıkalım. Evet, suyumuzun rengi gitgide daha berrak oluyor anneciğim. Evet, bu şampuan çünkü suyu köpürtmüyor. Aksine suyu daha da berraklaştırıyor. PUPPY gel buraya. Gel buraya sevimli köpeğimiz. Eğleniyor musun sen bakalım? <laughs> Chelsea, sen de oynamak ister misin PUPPY ile bak? Haha, sevimli köpek. PUPPY, eğleniyor musun? Hav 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 hav. <laughs> Chelsea. Anneciğim iyi ki bu fanusu almışız. Ay, PUPPY içine düştü anne. Hemen kurtarmamız lazım. Tamam, sakin ol. Alacağım şimdi Puppy'yi. PUPPY bak senin gibi. Bak. PUPPY korkmadı ve gayet de başarılıydı. Şimdi canım PUPPY, sen böyle yüzmeye devam et. <laughs> Anneciğim, bir şey söylemek istiyorum. Ben de girebilir miyim? Hayır canım, bu sadece PUPPY için. O yüzden sen giremezsin. Ama anne, canım çok havuza girmek istiyor. Bir su yani. Ben de girsem fena olmaz sanki. Hayır Chelsea, olmaz dedim kızım. Bak hem suyun rengi de berraklaştı gayet. Birazcık oturup Puppy'yi izleyelim. Peki anneciğim, hadi izleyelim. Aa, ama çok güneş. Chelsea kızım, eve gidip şapkamı getirir misin? Tamam anneciğim. Getirdim anneciğim, alabilirsin şapkanı. Teşekkür ederim kızım. Şapkamı takayım şöyle. Bu şapka da birazcık kafama küçük geliyor ya. Bu yaştan sonra insanın kafası mı büyür anlamıyorum ki. <laughs> Belki sen de benim gibi büyüyorsundur anneciğim. Benim her sene hem boyum artıyor hem de kilogramım. Her sene daha da büyüyorum. Yemek yedikçe boyum uzuyor, süt içtikçe de vücudum ağırlaşıyor. Evet ama sağlıklı ve düzenli beslenirsen. Ayrıca sana çok güzel çikolatalar yapacağım. Ama yarın akşam. Tamam anneciğim, seni çok seviyorum. Muah, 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 muah. Canım annem. Ah benim canım kızım. <laughs> Ah Puppy'ye bakalım ne yapıyormuş, gel.
PUPPY, sevimli köpeğimiz. Seni de çok seviyoruz. Sen ne yapıyorsun bakalım? Hav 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 hav. Ay, PUPPY düştü yine anne. Tamam kızım, kurtarırım şimdi ben onu. PUPPY zaten çok sakin. Gel buraya canım köpeğim, gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Hoppa. Bu sünger neden böyle oldu acaba? Neyse, bunun birazcık suyunu sıkalım. Ve Puppy'yi tekrar üstüne koyalım. Ama PUPPY çok dengesiz duruyor anne. Sanki tekrar düşecekmiş gibi. Evet kızım, bu sünger demek ki dedikleri gibi çok da iyi değilmiş. Biz satın alırken bize ne dediklerini hatırlıyor musun? Evcil hayvanınız hiç düşmeyecek. Bununla çok güzel yüzecek demişlerdi. Ama hiç de öyle olmadı. Evet anneciğim, galiba yanlış bir şey aldık. Ya da onlar bize yanlış sattı. Chelsea'cim, şapkanı sakın çıkarma kızım. Güneş şu an bayağı kavuruyor. O yüzden bir de güneş kremimizi mi getirsen evden? Ya da ben mi gidip alsam? Anneciğim ya, çok yoruldum. Sen gidip al, ben birazcık Puppy'yi izleyeceğim. Tamam anneciğim, ben gidip güneş kremini alayım o zaman. Ah canım köpeğim, ne oluyor sana PUPPY? Nefes alamıyorum PUPPY ama seni kurtaracağım. Bekle köpeğim anne. Kurtaramıyorum. Ne yapacağım? Anne. Chelsea, Chelsea, ne oldu kızım? Ne yapıyorsun sen havuzun içinde? Chelsea gel buraya anneciğim, gel buraya. Anneciğim çok kötüyüm anneciğim, kurtar beni. Ah, canım Chelsea, ne oldu sana? Hemen havluda kurulayalım seni. Gel buraya. Aha, PUPPY de, PUPPY de ne yapıyor? Aa, inanmıyorum canım köpeğim PUPPY, gel buraya. Aa, ne oldu size birdenbire? Ah, kurulayalım sizi. Ay, iyi misiniz? Ne oldu size? Canlarım benim. Ne oldu size? Anlatın bakalım. Anneciğim su yuttum, konuşamıyorum. Tamam.
Anneciğim çok kötü şeyler oldu sen eve gidince. Canım kızım Chelsea'cim sakin ol bebeğim. Ne oldu? Sakince anlat bana. Anlıyorum su yuttunuz ama sakin ol lütfen. Sakinliğini korumalısın Chelsea'cim böyle durumlarda. Anneciğim tamam ama anneciğim şöyle Puppy'nin süngeri birden battı şu an. Nasıl duruyor anne şu an üstüne Puppy'yi koyarsak tekrar batar. Lütfen Puppy'mizi bir daha koymayalım. Hav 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 hav. Anneciğim duyuyor musun? Puppy de girmek istemiyor bir daha çünkü su yuttu köpeğimiz. Ah canım köpeğim, korktun mu sen de Chelsea gibi canım Puppy'im? Anneciğim Puppy birden şu sünger battı ve Puppy birden boğuldu, su yutmaya başladı. Ağzından bir sürü köpürcük çıktı. Ben de çok korktum, hemen atladım fanusun içine. Özür dilerim, sen girmeme izin vermemiştin ama Puppy'yi kurtarmam gerekiyordu. Tamam kızım, doğru olanı yaptın ama böyle durumlarda çok paniksin. Bir daha lütfen böyle panik olma, tamam mı anneciğim? Tamam anneciğim, özür dilerim ama Puppy'siz bir hayat düşünemiyorum. Onu çok seviyorum. Canım kızım, ben de ikinizi çok seviyorum ama böyle durumda ikinizi de boğabilirdim ve ben ikinizi de kaybedebilirdim. Lütfen bir daha bensiz iş yapma böyle, tamam mı canım kızım? Tamam anneciğim. Hadi şimdi evimize gidelim artık, güneş çok sıcak. Zaten güneş kremini de boşuna getirdim. Şimdi havlumuzu da alalım iyice. Kurulayım ben size evde. Gelin bakalım canlarım benim. Hav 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 hav. Barbie'nin videolarının devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.